Bugünlerde böyle buyurdu Zerdüşt üzerine çalışıyorum. Yakında o içerikleri de paylaşmaya başlayacağım. Nietzsche'yi anlamadan Zerdüşt'ü anlamak çok zor. Bu yüzden Nietzsche'nin hayatına da yakından bakıyorum. Ve Nietzsche'nin hayatına hakim olanlar anlayacak ne demek istediğimi, yaşadığı son insanı ister istemez üzüyor. Bilmeyenler için söyleyeyim, Nietzsche zihinsel bir çöküş yaşamıştı ve son 10 yılını kendisini bilmeden geçirmişti. Adeta ruhu bedeninden önce ölmüştü. Zerdüşt'ü okuyanlar bahsettiğim kırılmayı hatırlayacaktır. Elbette kitabı okurken Nietzsche'nin deliliğine uzandığı anları, o bölümleri de fark ediyorsunuz. Bu şekilde fark etmeseniz bile o bölümleri okurken insan ister istemez bir rahatsız oluyor. Ve bunun nedenlerini merak ediyorsunuz. Ben de merak ettim ve araştırdım. Araştırırken de bu konuda derin psikolojik çözümlemeler yapan kişiye rastladım. Jung. Çoğu içeriğimde önce o içeriği ne amaçla paylaştığımı, nedenlerini ve neyi hedeflediğimi açıklıyorum. Böylece ben o konuyla ilgili öneriler paylaşsam bile siz kendi yaşamınıza en uygun şekilde çözümleri üretebiliyorsunuz. Bu içeriği paylaşmamın da 4 nedeni var. Evet, ilk neden aslında hepimiz bu durumu zaman zaman yaşıyoruz. Belki küçük dozlarda fark etmiyoruz ama fazla büyüdüğünde zihnimizi yıkıcı bir noktaya taşıyabiliyor. Nietzsche'nin yaşadığı çöküş bunun çok çarpıcı bir örneği, artık çok uç bir örneği. Fakat ne olduğunu bilirsek ve yaşarken bilinçli tarafta kalabilirsek kendimizi korumamız mümkün. İkinci neden ise ego şişmeye başladığında insanın içine bir ben oldum düşüncesi yerleşiyor ve bu öyle sinsi yerleşiyor ki kişi farkına bile varmıyor. Jung'a göre Zerdüşt'ün büyük bir bölümü Nietzsche'nin bilinç dışından geliyordu ve o bunun farkında değildi. Ben oldum dediğiniz anda artık öğrenmeye, kendinizi sorgulamaya, gelişmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Oysa insan türü yüzyıllar boyunca merak ve öğrenme isteği sayesinde hayatta kaldı. Bugün de hayatımıza devam edebilmek için aynı şeylere ihtiyacımız var. Üçüncü neden ise ilişkilerle ilgili. Bir insan eğer geri bildirim almazsa kendi düşüncelerini mutlak doğru sanmaya başlıyor. Ve bu zamanla gerçeklikten kopmasına neden oluyor. Ikarus'un hikayesi gibi bal mumu kanatlarını unutup göklere çıkar, sonra da düşer. Ve son olarak bu durum içsel dengemizi bozuyor. Bilinç ile bilinç dışı arasında sağlıklı alışveriş kayboluyor. Ego olması gerektiği gibi bilinç dışını taşıyamıyor. Tam tersine onun kölesi haline geliyor. Böylece kişi farkında olmadan artık kendi hayatını değil, arketiplerin senaryosunu yaşamaya başlıyor. Evet, Jung sık sık Nietzsche'nin yaşadığı şişmeden bahsetmiş. İtiraf etmem gerekirse ben de zaman zaman bunu yaşadım. Tabii ki çok küçük dozlarla. Yani Nietzsche'nin yaşadığı Şişmenin boyutlarıyla mukayese edilmez. Çok küçük dozlarda da olsa yaşadım. Bu nedenle de hem bunu yaşadığımızda farkına varmak, hem modern hayattaki örnekleri nelerdir, bunu nasıl yaşayabiliriz, hem de bundan nasıl korunabiliriz, bu konuyu paylaşmak istedim. Şimdi konuyu somutlaştırmak için Nietzsche'den, Zerdüşt'ten bir örnekle başlayayım. Zerdüşt söylevlerinden birinde şöyle der. Ah kardeşlerim, benim yarattığım o tanrı da insan eseri ve insan çılgınlığıydı. Bütün tanrılar gibi. Ne oldu kardeşlerim? Ben kendimi çile çekeni yendim. Kendi küllerimi dağa taşıdım. Kendime daha parlak bir alev buldum. Ve bakın bunun üzerine hayalet geri çekildi. Tarih boyunca insanda çileyi, acıyı ilahi bir figüre yansıtma eğilimi olmuş. Çünkü insan acıya dayanabilmek için çoğu zaman bu acı bana ait değil demek yerine onu başka bir güce yansıtmış. Nietzsche'nin felsefesi de buradan çıkıyor aslında. İnsan katlanılmaz bulduğu acıdan kurtulmak için Tanrı'yı yaratmış. Ama sonra Nietzsche Tanrı öldü diyor. Peki bunun sonucu ne oluyor? Tanrı'yı yıkan insan artık kendi değerini koymak zorunda. Çünkü geleneksel doğru, yanlış ölçütleri geçerli değil. Eğer yerine kendi değerlerini koymazsa hayat boşluk ve anlamsızlıkla doluyor. İşte Nietzsche bu boşluğu doldurmak için üst insan idealini ortaya koyuyor. Üst insan kendi değerlerini yaratan, acıdan kaçmayan, onu dönüştüren, anlamı dışarıda değil kendi içinde bulan insan ve kendisini de üst insan olarak konumlandırıyor. Şimdi burada Nietzsche'nin megalomanisine bir örnek var. Benim yarattığım tanrı ya da bazı çevirilerde benim icat ettiğim tanrı diyor. Ama gerçek şu ki o aslında yeni bir şey icat etmemişti. Tanrı fikri zaten vardı. İnançlı biri için Tanrı her zaman var ve ilk insandan itibaren İnsanoğlu bir yaratıcı düşüncesine, kutsal bir varlık inancına her zaman sahipti. Nietzsche kolaylıkla Tanrı'yı insanın icat ettiği hatasına ve dolayısıyla başka bir şey icat edebileceği düşüncesine yöneliyor. Bu nedenle de şişme oluyor demiş Jung. Peki Jung şişme derken neyi kastediyor? Benliğin kendini olması gerekenden daha büyük sanması. Yani kendini ilahi ya da mutlak bir varlıkla özdeşleştirmesi durumu. Kendini olduğundan çok daha büyük, güçlü, önemli ya da kutsal hissetme. Bu oldukça tehlikeli çünkü kişi bilinç dışının etkisiyle şişme yaşadığında gerçeklikle bağını kaybediyor. Gölgesiyle ya da bilinç dışıyla yüzleşmesi gerekirken evrensel güçleri taşıdığını sanıyor. Aynen Nietzsche'nin yaşadığı gibi. Evet, birazdan modern hayatta yaşayabileceğimiz örnekleri de vereceğim. O zaman daha net oturacaktır. Nietzsche'nin yaşadığı gibi kendini ilahi bir varlıkla özdeşleştirme durumu, bu tür bir şişme çoğumuzun yaşayacağı bir durum değil. Böyle bir örnek değil. Ama meditasyon yaparken, derin okumalarda ya da bir entelektüel keşif yaptığınızda, bir keşif yaptığınızda, sembollerle çalışırken bilinç dışının kapısı aralanıyor. Ve işte o süreçte yaratıcılık, sezgi, içgörü ve enerjiyle karşılaşabiliyoruz.
Jung buna içsel hazineye yaklaşma deneyimi demiş. Ama dikkat edin, burada tehlike şu, ego bu hazinenin kendisi olduğunu sanmaya başlıyor. Çoğumuz bunu zaman zaman yaşamışızdır. Jung'a göre şişme mutlaka psikiyatrik bir hastalık değil. Bazen yaratıcı bir sürecin geçici evresi olabiliyor. Ama durum ego kontrolünü kaybederse ve kişi kendi sınırlılığını unutursa işte o zaman megalomanik bir tabloya evrilebiliyor. Ve burada önemli bir ayrım var. Her megalomani bir şişme olabilir ancak her şişme megalomani değildir. Şimdi Nietzsche'nin yaşadığı şişme örneğine gelelim. Kendini bir değer yaratan tanrı gibi görmeye başladığında bireysel sınırlarını kaybetmiş. Artık öyle ki kendisini arketiplerle, mesela yaşlı bilge arketipi olan Zerdüşt'le karıştırmaya başlamış ve farkında olmadığı için de adeta arketip onu yutmuş. Yani Nietzsche olmaktan çıkmış ve o arketipi artık yaşamış, onun sözleriyle konuşmuş. Aslında bu onun son 11 yılında yaşadığı zihinsel çöküşü de açıklıyor. Çünkü gerçeklikle bağını yavaş yavaş kaybetmiş. Yükselmek istediğiniz zaman siz yukarı bakarsınız. Bense aşağı bakarım. Çünkü ben yükselmişim. Bu alıntıda resmen kendisini insanlardan ayırıyor. Onu insan yapan korkuyu, karanlığı kendisinden uzaklaştırıyor. Normal bir insan için böyle bir davranış söz konusu değil. Jung da buna dikkat çekiyor zaten ve diyor ki zaten şişmesi var. Bu yüzden havada bir balon gibi zıplıyor. Yani egosu artık kendi kontrolünden çıkmış durumda. Evet, şişmenin bazı belirtileri var. Bizim yaşayabileceğimiz ölçekteki şişmelerin belirtilerini eğer fark ederseniz kendinizi koruyabilirsiniz. Kendini diğer insanlardan üstün görmek, kendi düşüncelerini tartışılmaz tek doğru sanmak, eleştiriye kapalı olmak, aşırı özgüven veya megalomaniye kayma. İnsan bilinç dışı figürler karşısında aslında kırılgandır ve bu belirtiler sonucu kolaylıkla bilinç dışı tarafından yutulabilir. Aynen Nietzsche'nin Zerdüşt tarafından yutulması gibi. Ve bunun sonucu insan gerçeklikten kopar ve hatalı düşünmeye, kararlar almaya başlar. Tanrı'ya meydan okuyan kahramanın düşüşü gibi. Peki Jung'a göre şişme nasıl oluşuyor? Normalde ego, yani benliğimiz, bilinç ile bilinç dışı arasında bir denge kurar. Ama bilinç dışından güçlü bir enerji ya da imge yükselirse ego kendisini ona kaptırabiliyor. O zaman kişi sanki kendisi tanrısal bir güçmüş gibi, evrensel hakikatin sesiymiş gibi, insanüstü bir görev üstlenmiş gibi hissedebiliyor. Evet, şimdi bunun günümüzde modern dünyada yaşayabileceğimiz örneklerine bakalım. Kendi halinde sessiz sakin yaşayan birisinin bir gün sosyal medyada videosu viral oluyor. Binlerce insan izliyor, binlerce takipçi geliyor. Ve bunun sonucunda ben hatasızım, ben hep doğruyu söylerim, insanlar beni dinlemeli gibi düşünceler oluşuyor.
Eleştiriye kapalı bir hale geliyor. Eski tanıdıklarını, eski arkadaşlarını küçümsemeye başlıyor ve bunun sonucu olarak da hızlı hatalar yapmaya başlıyor. İşte burada ego kendisini insanüstü görmüş oluyor. Veya kişi meditasyon yaparken çok güçlü, mistik bir deneyim yaşıyor ve bunun sonucunda da kendisini evrenle bir olmuş gibi hissediyor. Ve bunun sonucunda ben aydınlandım, benim dışımda diğer herkes cahil diye düşünmeye başlıyor. İnsanlarla bağ kurmak yerine onlara tepeden yukarıdan bakmaya başlıyor. İşte burada bilinç dışı bilge arketipiyle özdeşleşiyor ve kişi kendi gerçek sınırlarını unutuyor. Bir örnekte iş hayatından olsun. Kişi orta seviye bir çalışanken bir anda tepe yönetimine getiriliyor. Ve bunun sonucunda da ben hata yapmam, benden başka doğruyu bilen yok gibi düşünceler oluşuyor. Kendi kararlarını sorgulatmıyor, eleştiriye tahammülü kalmıyor, herkesi susturuyor. Ve genellikle böyle durumların sonunda da büyük bir kriz patlak verir. Burada kişi kendisini kral arketipiyle özdeşleştirmiş oluyor. Ben kendi iş hayatımda buna iki örnek hatırlıyorum. Ve aslında bu örneği biraz düşünürseniz çarpıcı bir örnek. Şimdi tüm bu örneklerin ortak özelliği şu. Ego bilinç dışında kendisinin ötesinde büyük bir güçle temas ediyor. Ve bunu kendisi sanarak şişiyor ve kendi gerçekliğinden kopuyor. İşte Jung buna şişme demiş. Peki bu durumdan nasıl korunacağız? İlk olarak ayağımızı sağlam basmamız gerekiyor. Yani hayatın içinde kendimizi bir yere sabitleyecek uğraşlar bulmak, ilişkiler kurmak gibi. Nietzsche Zerdüşt'ü yazarken neredeyse tamamen izoleydi. Başka hiç uğraşısı yoktu. İşte bu yüzden bazı şeyler kontrolden çıkabiliyor. Bizim ise kendimizi dünyaya bağlayan bir şeylerimizin olması gerekiyor. Hobilerimiz, projelerimiz, güvenebileceğimiz insanlar gibi. İkinci olarak alçak gönüllü kalmak çok önemli. Kendimizi çok büyük görmek, ben oldum demek tehlikeli. Jung'un dediği gibi gerçek gelişim sürekli farkındalık ve alçak gönüllülük gerektirir. Ve bunu yapmak için de herhangi bir ritüele gerek yok. Sadece kendimize bunu hatırlatmamız yeterli. Jung'a göre gerçek gelişim sürekli farkındalık ve alçak gönüllülük gerektirir. Aydınlandım sanısı insanı durduruyor. Engin Geçtan hocanın deyimiyle o noktada artık müzeleşme başlıyor. Ve üçüncü olarak gölge arketipimizi tanımak hayatımızı ışık tutar. Başkalarında aşırı yücelttiğimiz ya da rahatsız olduğumuz özelliklere bir bakmak, kendimizde var mı diye değerlendirmek içsel dengemizin ilk adımıdır. Tabii ki birinin yalan söylemesi sizi rahatsız ediyorsa bu mutlaka sizin dürüstlüğünüzle ilgili demek değil. Burada önemli olan aşırı yargıladığımız, aşırı rahatsız olduğumuz noktaları görmek. Meraklı kalmak, kendini hayat boyu öğrenmeye açmak. Oldum değil, sürekli bu yolda ilerliyorum demek. Farkındalık bu sürekli yolda olmayı kabul etmekten geçiyor. Ve son olarak sosyal boyutu unutmayalım. İnsan sosyal bir varlık. Beynimiz bile başkalarıyla ilişki kurmak üzerine dizayn edilmiş. Bizi dürüstçe eleştirebilen, geri bildirim veren insanlar çok değerli.
Topluluk içinde bu tür insanlarla kalmak gelişimimizi destekler ve bizi gerçekliğe sabitler. Şişme, ruhsal yolda ilerleyenlerin en büyük düşmanıdır. Çünkü seni düşman olarak görmez, seni Tanrı yerine koyar demiş Jung. Evet, böylece küçük dozlarda da olsa şişmeyi fark edip kendinizi koruyabilirsiniz. Farkındalık sizi korur. Verdiğim örneklerden fark edeceğiniz üzere bu tür durumların sonuçları kişinin kendisine zarar verici olabiliyor. Böylece kendi hayatınızı kendi değerlerinizle yaşarsınız. Bana göre kişinin kendini tanıması ve yaşamda bir denge kurabilmesi büyük güç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.